Herkese selam arkadaşlar. Yine mükemmel bir video ile karşınızdayız. Emanet yüz yirmi üçüncü bölümde neler olacak? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Evet arkadaşlar, yine güzel bir bölümün ardından sizlerleyiz. Hatta harika bir bölümdü diyebiliriz. Zuhal yaptıklarının bedelini kısmen de olsa ödedi ve konaktan kovuldu. Duruma bakılırsa normalde İkbal yenilgiyi kabullenmek zorunda kalırdı. Ama Selim'le de iş yaptıkları için hain planlarını bilen bir kişi daha var. Ve artık İkbal Yaman ve Seher ile uğraşmayı bıraksa bile Selim olanları anlatmasın diye bir şeyler yapmaya çalışacak. Yaman da artık bu bölümde Seher'e olan hislerini bir aksilik olmadığı takdirde açıklayacak. Evet, başka bir ikiliye dönelim. Fırat, Neslihan'ın Yamanların evinde çalıştığını öğrendi ve onu gördükçe hisleri daha da yükselmeye devam ediyor. Yeni bölümden itibaren ikili buluşmaya başlayacak bile diyebiliriz. Videoma son verirken kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.